Dünyamıza hoş geldiniz. Bugün giden ateş topu ve ok var. Ve sürekli ateş topu geliyor. Çünkü yukarıda Steve var. Sıkmaya devam et. Sıkmaya devam et. Yani bu arada arkadaşlar videoyu bazı sesler eklemedim. Üzgünüm. Çünkü artık her videoda ekleyeceğim. Neyse ben devam edeyim. Hem ok atan şey hem içindekiler hala full. Sandıktaki şeylerdeki oklar bitmiş. Şarj eden bir mekanizma. Ben gibi komutundan şöyle şey alayım. Eyüp hani koma bloğu sürekli sürekli çağırıyor ya. Onu gecikme yapsana. Hani sürekli yapmasını istemiyorsun değil mi? Sana şimdi göstereceğim. Bak kuma bloğunu böyle koyuyorsun. Yine R'ye çeviriyorsun. Onay gecikmesini kapat. Onay gecikmesini 100 yap. Sonra da Summon Lightning Bolt yap. Sonra bunu sürekli çalışmasını istemiyorsun. Her saniye yapacak. Bak kendi kendine yapıyor bu. Bak gördün mü? Oklar bitti ha. Sen ne yapıyorsun? Bu seni mi patlatacaksın?
Evet.
Niye?
Canım istiyor, patlatayım mı?
Patlatırsan dünya kopar.
Doğru. O yüzden yani 5 dakika kıracağım.
Ben de sanırım gecikmeli blok kurma açık.
Yanlışlıkla kırdım.
Ya tamam. Sen bunu hangi blok yaptın? Gri beton mu?
Hayır.
Yalancı biliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video izlemek için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.